Merhabalar, ben Emrecan ve bu videoda Presstij Çizgi Roman'dan gelen aboneliklerime göz atacağız. Evet, Berserker'la başlıyoruz. Geçen ay sevkiyatta gelmemişti. Bu sevkiyatta farklı bir yerden temin ederek getirdiler Berserker'ı. Yani fena seri değil, ben o kadar bayılmadım. Yani ilk iki sayısına, daha ilk iki sayıyı okudum. Yani Keanu Reeves'in hype ile çıktı. Şimdi dizisi filmi çıkıyor diye bayağı yükseldi fiyatı. Yani ben zaten bir sayı koleksiyonum bulunsun diye almıştım. O da geldi. A kapak tercih ettim. Zaten fazla bir seçeneğimiz yok çünkü gelmedi yani birçoğu. Decorum 5, B kapak. Bu aslında <laughs> bayağı önceden gelmesi gerekiyordu ama Diamond sağ olsun yollamamıştı. Ve yani ben de ne yaptım? İşte böyle bekledim bekledim. Sonunda geldi. Bu connecting kapak bu arada 5A ile birleşince güzel bir connecting oluşuyor. Şu an o bu rafta bir yerde ama bulamadım. Gösterecektim yoksa. Ne varmış sırada? Die 16. Evet, canımın içi. Die. Şöyle çok da güzel bir kapağı var. Göstereyim. Şöyle. Son artık story arc'ına giriyor. Bitecek 20 sayıda. Bakalım. İlk 3 cilt bayağı iyiydi. İlk 3 story arc bayağı iyiydi. Umarım iyi bitirirler. İyi başlamışlardı. Devam edelim. Invincible. Yani Amazon'un bastığı reprint. Yani zaten Invincible şu an bilmeyen kalmadı. Ben de bir tane böyle koleksiyonumda dursun istedim. Çünkü ben de Free Comic'in olduğunu bilmiyordum. Biliyorsunuzdur Free Comic Book Day oluyor ve o zaman ücretsiz çizgi romanlar dağıtılıyor. Onlardan biri de bir ara Invincible'dı. Ki bende de varmış. Ben onu kendi raflarımı düzenlerken buldum. Bununla sipariş geçmiş bulundum. Şu an <laughs> elimde iki tane Invincible 1 var. Böyle tatlış bir şey oldu koleksiyonda. Evet, şu an favori serilerimden güncellen. Manifest of Laila Starr. Ram V yazıyor. Philip Andrade çiziyor. Çok iyi seri. Zaten görmüşsünüzdür, puanları falan da bayağı yüksek. Kapakları çok güzel. Foil kapakları varyantlarının ben de varyant seçeneğinden tercihimi kullanmıştım. İyi ki de öyle yapmışım. Çok güzel bir David Mack. Bir tane de Del Mundo kapağı var. Şöyle umarım gösterebiliyorumdur. Umarım. Evet, sonra Once and Future 18. Aslında bu 18 bayağı geç geldi. Çünkü tam geçen sevkiyat geldiği hafta olması lazım. Çıkmış bu seri ve ondan dolayı gelemedi bu. Yani birkaç ay sonra 19. sayı çıkacak. Çünkü 18 ve 19 arasında bayağı bir ara vermişlerdi. Hatta bitmesi gerekiyordu aslında 18'de. Hatta tabii 18'de yanlış oldu.
6. sayıda bitmesi gerekiyordu. Seri uzadıkça uzadı, uzadıkça uzadı. 19. sayıya da uzadı. Çünkü büyük ihtimalle bir arc daha devam edecekler. İyi seri ama yani dandik hikayeler okumaktansa bu hikayenin tabi güzel devam edeceklerse devamını okumak beni daha mutlu edecektir. Böyle de 18. sayısı Once and Future'ın. Evet. Arkasında Silver Coin geliyor. Bu seri beni şöyle üzdü. Bu seri normalde 5 sayı olacaktı. Ama uzattılar. Ben de artık hani hem doların seviyesinden dolayı hem de artık böyle çok fazla ongoing seri takip etmek istemediğimden dolayı iptal ettim. Yani bu alacağım son sayı olacak. Silver Coin'de. En azından Tula Lotay Connecting varyantını almış oldum. Tula Lotay da benim çünkü çok sevdiğim bir çizer. İleride büyük ihtimalle cilt olarak alırım Silver Coin'i. Çünkü yani iyi, cidden iyi bir hikayesi var. Şu an 3 sayı çıktı. 3. sayıda online'dan okudum. Hikayesi iyi ama yani hani artık hem raflarda olduğu yer kalmadı. Artık serileri daha dikkatli seçiyorum. Hem fiyat sebebi de olsun. Ardından yine uzayan başka bir seri Stray Dogs. Çok güzel kapaklar var. Bunun hakkında birazcık konuşacağım. Şöyle bir 3. sayı homage varyantı. Bu da 4. sayının homage varyantı. Ben 3'ü daha çok, ben ondan da 3'ü şu an elimde tutacağım çoğunlukla. 4'e göstereyim de şöyle son bir kere. 5. sayısı çıktı. Daha buraya gelmedi ama online okudum. Güzel bitti seri ve seri bir sequel'dan devam edecek. Stray Dogs Dog Days diye. Onu da bakalım. Yani belki fasulye alırım, belki cilt alırım. Arada kaldım. Ve bu sayıların da bu bütün Stray Dogs sayılarında fiyatları aşırı derecede yükseldi. Hani Stray Dogs bir varyant ve A kapak falan 100 dolar, 75 dolar, 200 dolar arasında bir aralıkta gidip geliyor fiyatları. Hani eğer ki ucuz bulursanız yani 10 dolardır, 20 dolardır gidin yapışın bu sayılara. Çünkü yani değerlendi. Hani tabi eğer ki bir öyle ağır bir koleksiyonersin, yoksa öyle yapmayın, gidin cilt bekleyin canım. Ne yapacaksınız? Kullandığım komik yeri de birazcık kirliymiş. Ben bunun komik yerini değiştireyim. Onun dışında değerlenmesi sebebi zaten iyi olması serinin. Seri cidden iyi ve hatta Stray Dogs ilk duyurulduğu zaman film haberiyle duyuruldu. Çizgi roman çıkmadan Paramount'un animasyon film haklarını alındığı haberi çıkmış. Ondan sonra bu açıklanmış işte Stray Dogs geliyor diye. Ve iyi ki de gelmiş. Son dönemde okuduğum en iyi serilerden biriydi. Deyip bu kadar gevezelik yaptıktan sonra devam ediyorum. We Only Find Them When They Are Dead. Bu da yine önceden gelmeyen bir sayıydı. Onu da halletmiş olduk bu şekilde. Ve 6. sayısı. <laughs> Normalde 3 kapak devam ediyordum We Only Find Them'e. Artık tek kapak regular olarak devam edeceğim.
Yani çok ilginç bir yöne girdi bu seri cidden. İlk 5 sayı cidden güzeldi. Bu ara altın sayısı da bu sayı da iyi. Kanalda bu arada incelemesi bunu ilk 5 sayının spoiler ve spoilersiz olmak üzere. Yani ilginç. Böyle bir yöne sapmalarını bekliyordum aslında. Hani videoda bahsetmedim. Çünkü videoda çekerken öyle bir bilgim yoktu. Fakat Simon Dimeo böyle şeyler taslak çizimleri paylaşınca ve insanların kafalarında falan Marksist böyle bu arada Mark'tı yanlış hatırlamıyorsam kaptanı lan şu an dur. Bayağı bir uzun süre oldu altın sayıda çıkalı aslında okuyalı. Mark olması lazım. İşte kaptan, pardon Malikist, Markist değil Malikist, George Malik de adı. Malikist tattoo falan diyordu. Ben dedim kesin bu Malik Tanrı gibi bir şey olacak. Ki öyle bir şey onu bir bayağı tanrı olarak görüp ona tapan bir grup falan ortaya çıkıyor. Ondan sonra onların karşısında ben beden... Tam spoiler vermeyeyim. Şu an spoiler gireyim fark ettim. İlginç bir yere çekiliyor hikaye ama beni hala içinde tutuyor ve iyi. Hani Al Ewing iyi iş çıkartıyor. Simon Demeo zaten yani biliyoruz artık yani müthiş çiziyor. Ondan dolayı bu seriye devam edeceğim. Her ne kadar ilginç yollara sapmış olsa da hoşuma gidiyor hala seri. Yine bu arada bir diğer hoşuma giden seriyle devam edelim. Star Wars High Republic Marvel'dan topladığım tek seri. Keşke Spider-Man Spider Shadow'dan alsaydım diyorum ama bunu büyük ihtimalle cilt alacağım. Çünkü o da bayağı iyi. Şu an neden oraya geldim bilmiyorum ama Marvel deyince direkt aklıma o geldi. 3. sayısı önceden gelmemiş, yine 3. sayıya gelmiş oldu. Ve 5. Bu arada şöyle bir title'ı değiştirmişler. Çok hoş olmuş. Belki sadece 5. sayıyı özel değiştirdiler bilmiyorum ama hani siyah ve altın sarısı daha iyi olmuş buna göre. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Şöyle yan yana koyayım. Biraz belli olsun. İyi ilerliyor bu seride. 5. sayısı geldi şu an. 12'de galiba sonlanacak ama uzattılar bilmiyorum. Belki tekrardan 12'ye şey yaparlar. Çekerler. Çünkü arada öyle yapıyor. Mesela Decorum aynısı olmuştu. Decorum başta 8 sayı diye çıktı. Sonra uzattılar. Sonra tekrar 8 sayıya düştü. Öneriyorum Star Wars High Republic'i. Eğer kaçırdıysanız, çünkü yanlış hatırlamıyorsam bunun da ilk sayıları değerlendi. Yani cilt alırsınız arkadaşlar, öyle şey yapmanıza gerek yok. Evet. Batman 108. Bunu bu arada şunun için aldım. Ve alma sebebimi hemen göstereyim. Bence bu ilk kapak yan yana çok güzel duracak. Şöyle. Bunu önceki Prestige'deki çektiğim sipariş videolarında, kendi sipariş video katalog videosunda da söylemiştim ama bilmiyorum, güzel duruyorlar yani. Sergileyecek yerim olsa bunları böyle sergilemek isterdim. Umarım ileride öyle bir şey kendime alan yaratabilirim. Ondan da bunları aldım. Şöyle koyalım. Evet, sonra ne geliyor? Benim DC'de takip ettiğim az başlıklardan olan Catwoman. Yine güzelim Jennifer Aniston'un varyantlarıyla karşımıza çıkıyor seri. Bu arada Kapakları güzel. Şey de, içi de güzel. Ram V yine iyi, fena işler çıkartmıyorum. Her ne kadar Many Days of Lady Star'e kadar iyi çıkartmıyor ama yani ne yaparsınız? İyi yine de. Bir göz atın öneririm. Kapakları da yine müthiş Jennifer'sın. Yine döktürüyor efendim. Bu da 32. sayının kapağıydı. Evet, sonra bir diğer güncellik favori serilerinden olan, bakalım hepsini aldım. Evet, aldım. Nightwing. Evet. Bu arada bu seriden dolayı şuradaki ciltlerden, bu arada görüyor musun bilmiyorum ama alma sebebim. Onu söyleyeceğim zaten. Evet. Nightwing, Tom Taylor'ın yazdığı ve Bruno Redondo'nun çizdiği yeni arkı devam ediyor. Geçen ay 78 gelmişti. Şu an 79, 80 ve 81 geldi. Gördüğünüz gibi kapakları da müthiş. Şu an çünkü içini göstermedim. Sadece kapaklar üzerinden konuşabilirim. Kapakları göründüğü kadarıyla çok güzel. Second printingleri de çok güzel burada. Onları almadım ama onlarda da bir gözüm kalmadı değil. İşi de çok güzel. Şu an 81 sayı geldi. Ve 81 tane sayı çıktı şu an. Ve ilginç, direkt gelmesini beklemiyordum. Çünkü bu sevkiyat birazcık eksik geldi. Teşekkürler Diamond ve Lunar. Eksik yollamayı beceriyorsunuz her seferinde. Yani bu sayının gelmesini beklemiyordum aslında. Yani en azından bu sevkiyatta gelmesini beklemiyordum. Geldi. İyi oldu. Çünkü sevdiğim bir şey, elden de okuyabileceğim sonunda. Online okumayı çok sevmiyorum. Güzel oldu. Size de tavsiye ediyorum. Eğer ki fasikül olarak kaçırdıysanız tabii ki de yani cilt alabilirsiniz. Yine bir Emrecan sözü. Cilt güzeldir arkadaşlar. Ben de artık yavaş yavaş cilde dönüyorum. Çünkü daha rahat oluyor okuması ve toplaması. Dedikten sonra Rorschach'a devam ediyoruz. Bu ay sadece maalesef 8 ve 9 geldi. Çünkü 7 gelmedi. Neden gelmedi bilmiyorum. Okay. Komik yere bir şey kalmış. Onu şey yapıyordum. Yani. Bunu da artık bitse de okusak durumundayım. Aynısı yine bitse de okusak dediğim. Strange Adventures. Bu da artık 10. sayıda. Bu arada bu sayı hakkında bayağı internette insanlar coşmuştu. İlginç şeyler oluyor sanırsam. Bayağı plot twist oluyor diye düşünüyorum. Daha okumadım. Yine bir 12. sayı tamamlansın. Bunu da tek oturuşta bitirmeyi planlıyorum. Bu da yine Tom King'in diğer serisi Strange Adventures. Onun serisi. Evet. Bu kutudaki son fasikülümüz Wonder Girl 1. <laughs> Yine önerdiğim bir seri. Future State'te bildiğiniz gibi Wonder Woman'ın hepsini neredeyse toplamıştım. Ve yani iyi ki de toplamışım çünkü bayağı beğendim. Yara Flor karakteri güzel. Chill, rahat bir seri. Hani öyle sizi yormuyor. Kötü de değil. İyi. Joelle Jones iyi iş çıkartmış. Güzel çiziyor. Renklendiren de Jordie Bellaire olması lazım. Benim de favori renklendiricilerimden biri kendisi.
Güzel. Wonder Girl'de yine tavsiye ediyorum. Evet. Bu kadar tavsiyeden sonra ciltlere geldik. Neler gelmiş bu ay? Love 4. Biliyorsunuzdur birkaç önce Love 25 veya 26. sayısı. Bir dakika bakalım ama hangi sayıda tamamlanmış? 26. sayısında tamamlanmış. Ben bunu cilt olarak topladım. Şu an şurada 1, 2, 3 var. 4 ve 5 de geldi. Artık bitirmek için sabırsızlanıyordum. Bitirebilirim. Hemen hemen okumak istiyorum bu arkadaşları. Tabi bunlardan önce buradaki koca olanı okuyacağım. Şöyle de aman düşmesin bunlar, kaydırmayalım. Evet, koca oğlan dedik. Geldi. Suicide Squad Bad Blood Hardcover. Bunu aslında fasikül olarak toplayacaktım ama almadım zamanında ki pişman mıyım? Hayır. Ama bu cilt çıkmadan önce pişman mıydım? Evet. Hatta fasikül olarak ben toplasam toplasam tam direkten döndüm. Bu cildi gördüm. Çünkü çok ucuz. Hani yani içinde 11 sayı var ve 30 dolar bir hardcover cidden ucuz. Ve Tom Taylor ve yine bunu Redondo. Bu arada cildi almamın sebebi de Nightwing'de kendisi bayağı iyiydi. Kendisi ikili bayağı iyiydi. Direkt dedim ki ya take my money yani. Görür görmez direkt bunun siparişini geçtim. İyi ki de geçmişim. Tekrar söylüyorum. Son dönemdeki en iyi Suicide Squad serisi bence. Hazır filmi de geliyorken bir ufak kaptırayım kendimi, okuyayım diyorum. Bu da böyleydi. Bunda ambalajını açmadığım için gösteremiyorum. Evet. Videomuz bu kadardı. En azından abonelik videosu bu kadardı. Bayağı bir sipariş alışveriş videosu gelecek. Çünkü bayağı bir şey birikti farklı yerlerden. Onların hepsini toplayıp farklı farklı video çekeceğim. Farklı çizgi roman mağazalarına farklı farklı alışverişler yaptım çünkü. Bu da Presstij'in abonelik videosuydu. Evet. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buraya kadar videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.